Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle teknik resim dersimize devam ediyoruz. Bir önceki seçeneğimizde çalışma biçimini, standart üçlü görünümü, model görünümünden parçayı çağırmayı göstermiştik. Model görünümünde devam edelim. Model görünümüne tıklayıp parçayı seçtik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ekledik. Sağ tarafta açılan palet bölümünden yansıtılmış görünümü otomatik olarak başlat demiştik. Otomatik olarak başlattığımızda görmüş olduğunuz gibi standart üçlü görünümdeki şeklinde bize hemen yerleştirmeleri veriyordu. Bugün dersimizde sizlerle görmüş olduğunuz bu yansıtılmış görünüm ve yardımcı görünümleri işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak şunları bir silelim. Bir tane görünümümüz olsun bizim. Bu bizim görünümümüz. İsterseniz bunu birazcık daha büyüteyim. Görmeniz açısından 1/2 olarak aldım. Ölçeğimizi parçamıza tıklayıp şöyle de göstereyim. Sol tarafta bulunan özel ölçek kullan metninden bulabilirsiniz arkadaşlar. Erişebilirsiniz. Şimdi yansıtılmış görünüme tıkladığımda arkadaşlar sol tarafta bizim bir iletişim penceremiz açılıyor. Buradan tasarım detayları al, giysi unsurları göster, ekle, işte buradan yine bu stilleri kullan, özel ölçek kullan gibi seçenekleri ayarlayabilir. Yoksa koyduktan sonra da ayarlayabilirsiniz. Şimdi yansıtılmış görünüm ne demek? Aslında bizim almış olduğumuz görünümlerden diğerleri arkadaşlar. Yani ben burada ön görünüşü aldıysam bu tarafa tıkladığım zaman bize yan, yani sol ya da sağ görünümünü verecektir. Aşağıya tıkladığımız zaman üst ya da alt görünümü bize verecektir. Yansıtılmış görünüm bu şekilde çalışmakta arkadaşlar. Diğer tarafa tıkladığımda mesela bu sağ görünümün sol tarafını bize iletmekte. Simetrik olarak iletmekte. Tekrar ben bu tarafa tıkladığımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan özelliklerle istediğinizi oynayabilirsiniz. Ölçek olarak değiştirebilirsiniz. Ya da 1/1 gerçek boyutuna alabilirsiniz.
Bizim 1/1'imiz gerçek boyut. Diğerleri ise ölçeklendirmeye girmekte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yansıtılmış görünümü bu şekilde görmüş olduk. Bizim yardımcı görünüşümüz var arkadaşlar. Yardımcı görünüşümüzde parçaya yani komuta tıklayıp buradan lütfen devam etmek için de bir referans kenarı seçin diyor. Biz buradan kenarımızı seçtiğimizde otomatik olarak algılayıp program görmüş olduğunuz gibi bize yardımcı görünüşümüzü atamış oluyor. İsterseniz bunu tersine çevirebilir, isterseniz devam edebilirsiniz. Buradan ok seçeneğini kaldırıp ilişkisini şurada yaklaşayım. Görmüş olduğunuz gibi bakış açısını bizlere göstermekte. İsterseniz de parçayı buradan ters çevirebilirsiniz. Tekrar yansıtılmış görünüme girdim. Referans noktamı aldım arkadaşlar. Arka tarafa tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi buradan da tekrar ayarlamaları yapıp detayları bu şekilde alıp işleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yardımcı görünüşümüz de bu şekilde işlemekte. Bunları istediğiniz şekilde çalışma sayfasına ilave edebilirsiniz. Şimdi buradan kesit görünüşüne çevirelim arkadaşlar. Kesit görünümümüze tıkladığımız zaman karşımıza kesit ve yarım kesit olarak iki parça çıkmaktadır arkadaşlar. Kesit bölümüne tıkladığımızda gördüğünüz gibi kesme çizgileri bizim yer almaktadır. İlki dikey, ikincisi yatay, üçüncüsü yardımcı açılı, dördüncüsü ise noktalı şekillerde kesitlerimizi alabiliyoruz. Bir tanesini hemen işleyelim size. Yatay olarak işleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben bu şekilde kesit almak istediğim yere bıraktım. Daha sonra OK dedim arkadaşlar. OK dediğim zaman aşağıya kısma sağ değil bakın. Çünkü yatay olarak biz kesit alıyoruz. Aşağıya doğru getirip bıraktım. Görmüş olduğunuz gibi program bize, isterseniz şunu görünümü şuradan şu şekilde yapalım daha rahat görmek için. Çünkü kesit aldığı yerleri dolu olan parçaları tarıyor arkadaşlar. Buna tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi buradan mesela bu ok, yani bu taraftan yukarıdan baktığınızda bu parçayı görebilirsiniz demek istiyor. İsmini buradan işte can diyebilirsiniz ya da başka bir isim verebilirsiniz ya da AA kesidi ya da VV kesidi diyebilirsiniz.
Yönünü ters çevirerek, yani bu taraftan bakıp yukarı parçayı görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kesit görünümleri kısmı kesit, dilim kesit şeklinde seçeneklerimiz var. Otomatik tarama iç kısımda, yani dolu olan kısımları tarama yaptığı yer arkadaşlar. Buradan özelliklerimizi değiştirebilirsiniz. Biz bu AA diyelim, ismini A kesiti olarak kalsın. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kesitimizi aldık. Tekrar kesit görünümüne girelim. Bu sefer de dikey kesit alalım arkadaşlar. Şu merkezden kesitimi aldım. Sağa doğru getirdim ve bıraktım arkadaşlar. Tabii benim parçam şu anda model görünümünde dolu olduğu için kesit olan görünümde dolu olarak gelmekte. Yani doludan kastım arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi stilimizdir. Bunu bu şekilde buna aldım. Görmüş olduğunuz gibi bu dolu, yani tarama olan yerler bizim kesitimizin şu kısımları arkadaşlar. Buna tıkladığımızda tekrar bizim özellikler yerimiz alıyor. Burada gösterebileceğimiz neler var ona bakalım. Kesit derinliğimiz önemli değil. Dış hattı vurgula, yönünü ters çevir gibi seçeneklerimiz bulunmakta. Otomatik tarama zaten yapıyor kendisi. Görmüş olduğunuz gibi kesit görünümümüzde bu şekilde. Tekrar kesit görünümüne geldiğimiz zaman yarım kesit olayını da inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bunları inceleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yarım kesitlerde bizim şekil itibariyle üst sağ kısımdan ya da üst sol kısımdan sağ alt gibi seçeneklerimiz mevcut. Dilerseniz bunları anlatmak için değişik bir parça çizelim sizlerle. Bunları da kapatalım. Parça kısmına girdim arkadaşlar. Şöyle ön düzlemde açtım. Bir daire çizdim. Tekrar bir daire daha çizdim. Ortalarına daire çizdim. İşte dairesel düzlemden noktamı seçtim. Otomatik olarak algıladı. Ben bunu bu şekilde bir parça oluşturdum. Unsurlar kısmına geldim. Daha sonra şöyle bir kalınlık verdim ve OK dedim. Buraya da tıkladık. Kaydedelim herhangi bir yere. Parça 1 11 olsun. Buradan tek isme geldim. Ya da parçadan montaj oluştur değil. Teknik resme doğru yere tıklamışız. Ön görünüşümü öne aldım arkadaşlar.
Evet. Kesit görünümüne geldim arkadaşlar. Buradan yarım kesit dedim. İlk kesitimi ben aldım. Görmüş olduğunuz gibi ilk sağ üst kesitime tıkladığım zaman bizi bu şekilde bir ok karşılıyor. Yani şu çakışma kalemin ucunda olan yeri vermemi istiyor. Tıkladığım zaman arkadaşlar sol tarafa ya da sağ tarafa çektiğimde görmüş olduğunuz gibi sadece şu kısımdan yani şu kısımdan baktığınızda parçayı bu şekilde görürsünüz diye adlandırıyor. Diğer kısımları da inceleyelim. Evet, diğer modellere bakalım arkadaşlar. Mesela şu modelimiz olsun. Şöyle şuradan tutmak istiyorum ben. Şunu da hemen sağ tarafına bırakayım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bunun da yönünü çevirelim. Görmüş olduğunuz gibi yine bu şekilde. Diğer kesit görünümlerini inceleyelim. Bir de yukarıdan aşağıya doğru şu modelimizi seçelim arkadaşlar. Şu şekilde seçtim ve aşağıya doğru bıraktım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu modelimizde yukarıdan bakıp kestiği bir yer. Yine bu benzer bir görünüm olan şuna bakalım. Şu şekilde alıp hatta şöyle de alabiliriz. Bunu da aşağıya bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burası da bizim delik kısmımız. Bizim kesitler görünümünde yarım kesit ve normal kesit olarak çeşitlerimiz bunlar bulunmakta arkadaşlar programın içerisinde. Daha başka burada göstereceğimiz açılı olarak var. İsterseniz yani şu kısımdan açılı olarak verebilir normal kesitlerde. Diğerinde şuraya bıraktım. Tamam dedim. Bunu da şu kısma yerleştirebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kesitler kısmı önemlidir. Teknik resimlerde detay vermek, çap vermek gibi konularda görünümü daha iyi anlaması açısından önemlidir arkadaşlar. Şimdi gelelim sizlerle detay görünüm kısmına. Arkadaşlar detay görünüm kısmına tıkladığımızda bizden bir hazırlık yapmamızı istiyor. Yani parça üzerinde bir çizim yapmamızı istiyor. Çizimden kastımız dairesel bir çizim arkadaşlar. Örneğin biz burada Şu şekilde bir görünüm vermek istiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi daireye, yani bir noktaya tıkladığımızda, merkez noktasına tıkladığımızda daire komutu bizim sol tarafımızda açılmakta. 1 2 3 yay komutuyla ya da normal 1 2 komutla biz detay görünümünü alabiliyoruz. Başka bittiği yere tıkladığımda program otomatik olarak bir görünüm elde edip bunu yerleştirmemi istiyor arkadaşlar. Ben sağ köşeye yerleştirdiğimde sadece bu dairenin içerisinde olan yeri alıp bize 1 1 1 ölçeğinde F isminde görünümü, detay görünümünü vermiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi F kısmı burada arkadaşlar. Peki ben bu daireyi tutup çektiğimde ya da küçülttüğümde görmüş olduğunuz gibi içeriye ne kadar veri alıp almayacağını bu şekilde de karar verebilirim. Şu an bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şuradan ve şu kısımdan şuraya kadar olanı almış oldu. Bu da yine parça görünümünde detayları sol taraftan görmüş olduğunuz gibi ya da renk verebilirsiniz. Sadece gölge verebilirsiniz. Bu şekilde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Detay görünümümüz de bu şekildedir. İsterseniz bir de şu kısma verelim. Şöyle tıkladım ve şu iki deliği almasını istedim. Benden yerleştirmemi istiyor. Aşağı kısma yerleştirdim ve tamam dedim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de mesela iki delik arasındaki mesafeyi verebilirsiniz detayda. Bunun ölçekle küçültebilip büyütebilirsiniz. Evet, bu dersimizde göstereceklerimiz bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde bölgesel kesit, kopuk görünüm, kırpılmış görünüm ve alternatif konum derslerimizi inceleyelim. Görüşmek üzere, iyi günler.